Hepinize merhaba dostlar, ben Rayn. Bugün sizlerle birlikte takipçimiz olan R Y N Eren'in hesabındayız. Eren dedi ki abi benim hesabıma Uzi çıkmıyor. Senin şansın vardır. Biz de kendisine yardımcı olmak için e, şimdi hesabına deneme yapacağız. Yanımızda Zaza var, Ahmet abi var ve Eren kendi hesabında, yan hesabından geldi. Benim hesabımda lobide tabii ki çıkış yapmış olarak gözüküyor. Hoş geldiniz gençler. Ne yapıyorsunuz öncelikle?
Hoş bulduk abi.
Şimdi bakalım bu Eren'in hesabına neler varmış. <laughs> Bayağı bir şey varmış oğlum. İşsiz misin lan? Nereden buldun bu kadar şeyi?
Bir yerlerden aldık abi böyle.
Nereden aldın? E-spor elbisesi falan var hele bunun. Ha bu şey hesabı. Tamam, sen ödül yolunu da açmışsın o zaman.
O açıldı abi sonra.
Öf.
Oradaki destansları almak lazım.
Bir hanımefendinin güzelliğine baksanıza, benim hesabımda böyle bir şey olsa asla çıkarmazdım üstümde. Hesabı görmüş olduğunuz gibi zaten bunlar klasik, en güzelleri üst tarafta. Ee, şöyle bu, bu karakter falan var. Bunun emojisi gayet güzel. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Neyse, ilk önce bir şöyle bir Uzi sandığına girelim. Bakalım Uzi sandığımızda neler varmış. Ondan sonra zaten on bir. <laughs> Girdik buraya. Ödülleri göster diyelim. Buradan bizim almamız gereken Uzi alınmadı diyor. Alınmadı diyor. Ulan bir de bu karakteri çıkarıyormuşuz. Benim şansım Allah'a çok şükür var.
Abim,
Efendim.
Ryan abim bir de bonus açar mısın?
Tabi tabi onu da açacağız. Onu da halledeceğiz. Hemen şuradan R P'ye girelim. Royal Pass'ı da yüzlemiş galiba bu. Şöyle bir bakalım Royal Pass'ına.
İzlemişim abi.
Royal Pass yüzlenmiş zaten. Buradan bonus pass'ı açalım. Aslında bonus pass'ta var ya bak, bonus ve satın al diyor. Buradan ikisini de alabiliyorsun. Büyük ödüller yani ikisini de alabiliyorum. Burada seçme hakkı veriyor.
Yok abi, ben sadece arabayı beğendim. A M R bana lazım değil. otuza kadar aç, geri kalanını da Uzi'ye direkt.
Tamamdır. O zaman ilk önce bunu açalım.
Yalandan. Kaç?
Sonra diğerlerini hallederiz birlikte. Açıyorum. Hazır mısın?
Hazırız abi, aç yap.
Açtım bonus pass'ini de. Bonus pass'in kilidi açıldı. Gizemli cazibe seti. Yani yani dört yüz U C eder mi? Etmez. Kask, kask güzel bu arada. Kaskın şu üstündeki aparatlar olmasa aynı buz kaskı gibi olabilirdi. Böyle bir lobiye dönelim, bir elbisemize bakalım. Ne vermiş bize, nasıl bir elbiseymiş. Bunları zaten biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle. Ama bir şey değil mi? Kızlar için bence gayet güzel yani. Kız oyuncular için gayet güzel. Şöyle geldik buraya. Kaçıncı şef seviyedeyiz? Görevler dedik. Zaten bu kendiliğinden açılır. Şu anda otuzlanmıyor.
Şu an yirmi dokuz level, otuz leveli seviye satın al desek kaç hücre gidiyor? kırk hücre. Neyse buna biz sonradan döneceğiz. Arabayı seçeriz orada. Biz gelelim asıl mevzunun koptuğu yere. Bunlara da bir bakalım. Oo, bayağı bir şey. seksen altı premium falan. Ne oldu lan bu? Şunları da birleştir. Kaç tane malzemesi oldu? yedi tane oldu. Hatta Uzi'ye de basabiliriz. Uzi'yi de direkt yükseltebiliriz. Allah'tan bu oyunda en güzel şey yükseltirken yanma muhabbeti yok. Yani vardı ya eskiden silah yanıyor, yanmıyor, geçiyor, geçmiyor. Şimdi ilk o zaman ilk açılışı Ahmet abiyle tekli mi yapayım yoksa onlu mu yapayım hepsini?
Ee, ilk benim şansıma iki tekli bir onlu.
İki tekli bir onlu. İki tekli bir onluya hemen buradan bir tane L H.
Evet efendim.
Evet, Ahmet abinin şansını gördüğünüz üzere bunlardan verdi. Bir dakika. Şimdi buradan ikinci bir tekli daha deniyorum Ahmet abi için. Bakalım Ahmet abinin şansı bugün var mı? Ulan yine bu parçacıktan verdi ya. Acaba başka bir ritüel mi yapsak gençler?
Onlu da geliyor abi sen.
<laughs>
Onlu da geliyor, onlu da geliyor.
Onlu da geliyor, doğru. Bir onlu demişti. Hadi bismillah. Tamam dedim. Ne verdi?
Ne verdi abi?
Yapma bunu ya. Bu ne oğlum? Holografik nişan sadece buzul çekici.
Set, seti ver seti.
Aynen seti verdi şu an. Bir çıkalım şöyle. Bir bonus pasa bir bakalım. Burada ne var ne yok. Bu arabayı seçeceğiz. Arabanın üstünde kalsın bu seçili.
Sana sağlam bir totem vereyim abi.
Sağlam bir totem ver bakayım.
Gir yüzü yerine tekrar.
Girdim.
Sağ yukarıdan U C'ye tıkla.
Tamam, tıkladım.
Çık sonra.
Tamam.
Yapıştır bir tekli iki onlu.
Bir tekli yapış. Direkt animasyona bastım, geç dedim. Oyun bunu algoritmasını bozacağız şimdi. İki onlu. Bekliyoruz. Ah be ulan yine parçacık verdi. yirmi iki tane parçacık oldu. Oğlum nasıl yapacağız biz bunu? Çıkmaz ki bu. Bir tane parçacık lazım.
Çıkar abi onluları yapıştır.
doksan. Bu arada doksan yedi şans geliyor.
Çıkacak.
Basayım mı? Bir onlu daha.
Bas abi.
Basıyorum. İnceldi yerden koptum. Zaza'nın şansına. Zaza'nın şansına dedik. Of, parça bir geldi. Bir parça geldi. Senin şansı izledik diye geldi büyük bir ihtimalle. Parça bir geldi. Sıkıntı yok. Geriye kaldı son bir parça. Bir parçadan sonra Uzi'yi aldık her türlü. Bir de şu seti çıktı mı var ya, yanında tadından yenmez bu iş. seksen kere açınca bu arada bak bu da vermiş. E, kutup kristali süslemesi. Çantaya takılıyor. Güzel. Hiç yoktan iyi seviyeyi de atlatıyor. O zaman Eren'in şansına, Eren'in hesabı, Eren'in şansına bir kere ben altmış üçe bas, bas dedim, iptal ettim.
Aynen abi. Vur gelsin abi.
Buradan çıktım, buna çaktım mıydı?
Bir tane daha verdi. İşte bu. İşte bu. Gece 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 var ya, yemin ediyorum şimdi yumruklarım sizi. Yemin ediyorum.
Garantilendi bu arada.
Ekranı ekranı yumruklarım. Ben direkt baba buraya gelirim. Uzi nerede? Ödülleri aldı. Ödülleri göster. Lan oğlum dursana.
RAYN açacaksan alma.
Abi dur. Alma.
Açacaksan alma.
Yo, almıyorum. Sadece şeye bakacağım. Ödülleri gösterden hangisi kaç jeton. Şuna tıkladım. Ee, bu arada altı buymuş. Mücevher parçası takası ne diyor? Geri dönen.
Bize set lazım değil abi.
Açayım mı açmayayım mı Eren? Devamı tamam mı?
Devam abi ya, aç.
Açıyoruz baba. İstiyorsan başka bir şeye de basabiliriz. Mesela Uzi'yi garantiledik şu an. Sana çerçeveyi de aldım.
Yok yok. Bütün U C'yi orada bas abi. Gene fazladan çıkarsa gene onu değerlendiririz bir şey.
Aynen öyle kardeşim benim. Sen o zaman buradan bir tane kendi şansım için basıyorum. Mordetone. Tefekkür izle. Ah ulan ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir tane altmış üçe tekliğe bastım. Ahmet abinin şansına ne geldi? Ulan bir çanta manta bir şey ver bari arkadaş. Şuradan bize çantayı ver, bir şey ver. Oyun baktı ki bunlar çok hızlı
İskelet çıkarttın
Ryan benim şansıma
çıkardı.
çantayı.
Evet Ahmet abi.
benim şansıma şey yapar mısın? Ee, otuz bir tekli yedi onlu.
O oha! <laughs> otuz bir tek.
Abi I D versene ya Ahmet abi.
<laughs> Ahmet abi I D verim, o bize U C yüklesin oradan. Ahmet abinin şansıyla benim şansımı ortak bir karman çorman yapıyoruz. Eren'in şansını içine katıyormuş gibi yapıp çıkartıyoruz. Buradan görüp bu. Animasyonu geç dedim. Bomba da geldi. Bomba da cepte baba. Uzi'yi de fullleyecek. Bombanın ölüm mesajını da aldın.
Güzel.
Hadi iyisin yine. Araba da verdi. Of kardeşine araba da çıktı. Parçacık da veriyor bu arada. Gayet güzel diyeceğim de bizim kırk iki tane bundanımız oldu. Bir dakika. elli tane de bir tane daha bundan alıyoruz.
O iyi abi. Kaç U C kaldı? Evet.
üç oluyor. bin beş yüz altmış beş yani üç kere daha mı açabiliyoruz? Yok, iki kere daha.
yirmi beş. İki kere daha. O zaman bir iki tekli bir onlu daha yapıştır abi.
İki tekli bir onlu daha. Bastım bunu da derken iki parçacık daha veriyor. Uzi yükseltmekte gayet işe yarayacak. Bu arada benim içimden şu geçiyor. Parçacıkları hazır almışken ben olsam seti yapıştırırım baba. Son üç tane kalmış. Bir beş bin altı bin U C'ye kadar bir tane daha tekli yapıştırdım. Animasyonu geç dedim. Vermiyor. Ben başka bir totem deneyeceğim. Gelip burada Ahmet abinin üstüne buradan tıklayayım. Ahmet abiye bakayım nasılmış. Öf. <laughs> Ahmet abi bu arada şey adamla popülerlik savaşına girmiş.
Nasıl abi?
Adam popülerlik savaşına girmiş, yenilmiş. Bu nasıl bir şanstır baksana şuna.
Adamın bu hesabı ban yemiş ha. İşte baba. Böyle hesabınız olsun. Adamlarda para var ama bilek yok. Buradan da hilecilere az orta kozu bara baba cacına kaletlenim derim ve hiçbir şey yapamazlar.
Allah. Hesabı da sağlammış ama ha. Godzilla A V M'si falan var.
Evet evet. Hesabı harbiden güzelmiş. Sana buradan taktım. Hadi aslanım benim. Oğlum ver ama artık ya. Bu arada elli tane oldu. Bir tane daha parçacık alınabiliyor. O parçacıklar. Bir tane daha parçacığı yapıştırdım ben buradan. Onu da aldım. Toplam üç tane parçamız oldu. üç parçamız oldu. üç parça eksik. Öf şuna baksana be. Sen nesin böyle be? Bu arada of paraşüt maraşüt A K M falan filan sen çeneni, çeneni kırarım. Çeneni kırarım, yapma. Ben bir tane daha basıyorum arkadaşlar. Bunlar da izleyenlerin hatırı için, izleyenlerin şu anda kanala abone olup like atanlar için, yorumlara abi e, challenge'lar falan yazanlar için ne anlattım ben de bilmiyorum. Bastım amına, bu sizin için. Biliyorum, inanıyorum, inanıyorum, inanmıyorum. Terk et videoyu. <laughs>
<laughs>
Eren A K'yi de alabilirsin he.
Harbi A K'yi de alabilir bu arada.
A K desenim var gene ya.
A K deseni var. Ben şuradan gireyim de bari içimi rahatlatmak için bonus royal pass'ından şunu seçtim.
Gene Uzi yok.
Seviye satın al dedim. kırk U C'yi de buna verdim. Ee, buradan bunu seçtim. Arabayı seçtim. Arabayı da alıyorum kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle bin, bindikçe beni hatırlat. Bir mazot parası da ben veririm sana.
Evet. Onu abi istersen arabayı bir seviyede yükselt.
Arabayı bir seviye yükseltebiliyoruz ha. Şimdi kuşan dedim arabayı.
Yükseltebiliyoruz abi.
Bir de o zaman envantere girelim. Envantere girdik. Şunu da yükselt dedik. O yükseltebiliyoruz. Gayet güzel. İkincisinde ne yazıyormuş? Ölüm duyurusu, son görünüş. Gelişmiş Suriyet. Son görünüşü de ya yine gay gay işler yapıyorlar. Buna bastım.
Gene ikisi de güzel.
Güzel güzel. Araba bir seviye daha yükseldi.
Ama bu araba şey.
Bu arada canavar kamyonuna... Ha bu değilmiş. Mevcutlara tıkladım mı? Lan bununmuş. Senin canavar kamyonun daha iyi oğlum. Sen niye bunu kullanmıyorsun? Abi canavar kamyon değil ki.
Abi canavar kamyonu genelde sen hangisini diyorsun?
Buna baksana birader şu hareketlere. Canavar kamyon diye. Onu şey sandım ben bir an. Arabanın deseni canavar kamyon sandım o yüzden. Şimdi bizim elimizde...
Şimdi
Evet.
kaç malzeme var?
Bizim elimizde şu an üç malzememiz var. Tam. üç malzeme.
Ha, ondan bir tanesini Uzi al.
Bir tanesini Uzi alıyorum. Kesin kararlısın.
Net abi.
Net. Senin hesabına. Azami seviyesi bu arada buymuş. Bu ne lan? Oo, öldürme şeyine bak.
Bir dakika. Harbiden öldürme mesajı falan çok güzelmiş bu arada. Ölüm sandığı. Acayip güzelmiş. Ölüm duyurusuna bak lan. Adam niye Uzi istiyor belli oldu. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim şimdi. Şu anda abone olup like atanlardan inşallah bir gün bu heyecanı yaşayabilir.
Eyvallah.
Ben yaşayamadım. Olsun, sıkıntı yok. Geldi. Buzul çekici Uzi seviye bir dedik. Şimdi kuşan dedik bunu. Hızlı bir şekilde buradan çık. Dur lan. Bir tane de McLaren'a deneyeyim mi? Belki benim şansımla McLaren'la altmış U C'den ilerleriz.
Dene, sıkıntı yok abi. Kafana göre.
Hemen şuraya geldim. otuz U C'de indirim varmış. O da cepte. İlki zaten kesin. İlki zaten kesin. Şimdi Vural Uzun'un bir videosunda gördüm. Animasyonu geç diyor. Hızlan diyor. Bunu tekrar hatırlatma deyip tamama basıyor. Arabanın ön tarafına geçtik lan. Geçmiş. Tam çok iyi. Bundan sonra full animasyonu geç mi diyordu yoksa şey mi diyordu?
Vallahi bazen animasyonu geç yapıyor, bazen geçsiz yapıyor. Nasıl bir taktiği varsa Vural abinin.
Animasyonu geç mi diyeyim ya? Diyeyim lan.
Karışık yap.
Ah be, geçmedi. Anan. Aa, bir tane daha var. Ben bir tane daha deneyeceğim. Şansımı denemek istiyorum. Direkt o seviye iki. Ne oldu lan bu? Anam tekte seviye ikiye geldi.
Güzel abi. Şimdi hızlan bakalım.
Temkinli hızlan var. Animasyonu geçerek mi hızlanayım, geçmeden mi hızlanayım?
Geçmeden hızlan bence. Bir gaza kökle.
Geçmeden hızlandım. Hadi geçti. Geçti. üçe kadar getirdim. dört yüz yetmiş temkinli hızlan diyor. Bir tane daha hızlansak al diyor. Bombaya al diyor şu an bana.
Gerek yok abi. Bomba bir dünya var zaten. Sen hızlan. Gene dene şansın.
Bir tane daha deniyorum. Bu da şu anda durdurup like atanlar için. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım vallahi bastım. Vallahi bastım. Vallahi bastım. bir, iki, Mordatone. Geçti. Yemin ediyorum geçti. Dörde geldi. Dörde oğlum ne oluyor? Çanta manta veriyor. Başlık veriyor.
Güzel.
Dörtteyiz şu an.
Lazım değil abi.
Bir tane daha geçiyorum o zaman. Bu sefer Ahmet abinin şansına mı olsun?
Devam et.
Ahmet abi de şansı yok. Şans olsaydı kız olarak doğardı. <laughs>
Yok yok. Benim şansıma yok yok yok. Yok abi yok. Benim
Açma Ahmet abi
Bu
şansıma bir şey
şansını açma.
sefer yine izleyiciler
yapmayın abi.
Abi benim için at bak, sana çantada çıkardım.
iz benim için aç diyor. Ee, izleyicilerin izleyicilerin şansı çok ya. O zaman Zaza için basıyoruz. Hazır mıyız? Hızlan dedim.
Benim hayırlısı.
bir, iki, üç.
Hızlan abi.
Direkt bire düştü.
Lan ulan gitti lan.
Ulan bayağı heyecanlandık ha.
Sağlık olsun.
Bombayı aldım bu arada. Eflatun savaşçı bombasını. Bir tane daha var lan. Dur otuz diye bir tane daha var. Ne kadar kuponu var bunun. Bu sefer hızlı hızlı. Geçti. Ah be, üç tane de verebilirdi. Animasyonu geç dedim, hızlan dedim. Yanlış oldu. Yalan oldu bu. Ben bir tane daha deneyeceğim. Bu oyunun içinden geçeceğiz bugün. iki arttırırsa mükemmel olur. Ulan eksik. O nasıl oldu lan?
Eksi iki mi yedin?
Hız bir arttırıldı diyor. İkincisi animasyonu geç diyor. Direkt bastım. Oyun vermiyor artık. Oyun kesinlikle vermiyor. Kesinlikle vermiyor. Uzi'yi açtık. Neyse biz Uzi'mize dönelim. Ekstra. Neredeydi? Laboratuvar diyelim. Mevcut. Uzi'miz burada. Oğlum şuna bak birader. Özel öldürme efekti falan. Yükselteyim mi? Yükseltebildiğimiz kadar.
Yükselt abi Uzi'yi yükselt.
Benim burada bir parçam daha var. Buradan da geldi. Toplam sekiz parçacığın oldu. Kullan diyelim bunu. Uzi'ye getirdik. Hadi bismillah. Boyamız da var. Şeyimiz de var derken seviye iki özel öldürme efekti aldık. Özel öldürme efekti de böyle. Gökyüzünden. Oğlum çok iyi ya. Gelişmiş süriyet, ölüm duyurusu. Tamam, gelişmiş suriyete kadar, ondan sonrakine de geliyor mu? Gelmiyor. Bir tane eksik kalıyor. Onu da ayarlarız. Dur bekle.
Kaça kadar gitti?
Seviye üçe de geldik. Seviye üçe de geldik. Seviye üç de güzel bu arada. Uzi'nin şekli mekli değişti.
Güzel abi.
Bir tane tek eksiğimiz kaldı. Ona da bir parçacık derken yok burada. Şimdi bakalım buradan bir onlu daha vuralım. Ee, şansına ne çıkacak? Yine bin sekiz yüz U C yükledi. Dayanamadı kendisi. Bu arada Express App'in e, linki aşağıda. Benim e, verdiğim link üzerinden kayıt olursanız şu anda dört yüz yetmiş beş T L'ye bin sekiz yüz U C kampanyamız var. Bekliyorum sizleri. Neden olmasın amına. Tamam, basıyorum. Bunu Ahmet abi senin için basayım.
Ee, ilk benim için basma ya. İkinci benim için. İkinciyi benim için bas. İlki Eren için olsun.
Tamam. İlki Eren için Eren'e baskı uyguluyorum.
Bas gelsin abi.
Vallahi basıyorum. Burada ilk önce adamın bacaklarına tıklıyorum. Şöyle yukarı U C'ye girdim. Çıktım buradan destansı ödül yolu dedim. Oradan bunu almış gibi yaptım. Oyunu bir baga soktum. Oyuncu bu ne yapıyor amına? Böyle geldi. Tam açılırken arabasını geç dedim. Şey verdi. Ne lan bu? Molotof verdi. Gerçekten ben Molotof'u verdiği gecenin günün sabahını akşamını yedi ceddini.
Aynen.
Sıkıntı yok. Ahmet abi senin için baskı uyguluyorum.
Ee, bir tekli bir onlu. Rica etsem.
Bir tekli efendim tabii ki şöyle yine aynı segmentte ödülleri göster dedim. Ödülleri göstere girdim. Buradaki araba buna bastım. Buna böyle tıkladım tıkladım tıkladım. Geldim bunun üstüne.
Oyunu bir baga sokmak lazım gençler. Yoksa vermiyor. Yaptım çektim yaptım çektim şuraya. Tıkladım, yanlışlıkla açtım bu arada. Ananı ölünü dini. Aa, bir tane parçacı verdi. Tipi mücevher bir. Jinette babette orta cihatlarını. Çok güzel çok güzel gayet iyi. <laughs> elli bin popülerlik. <laughs>
Tekliden mi verdi?
Mükemmel abi.
E, tekliden değil bu arada. Yanlışlıkla onludan açtım. Nasıl ol- oldu ben de bilmiyorum.
He.
İzleyiciler yorumlara yazın nasıl oldu bu? Şimdi son bir tane tekli açabiliyoruz. Ya onlu pardon. Onlu son bir tane daha açabiliyoruz. O zaman bunu da sizlerin hepsinin izleyicilerin şansını, kendi şansımı ortaya karmanlıyorum, karmanlıyorum, karmanlıyorum. İzleyici artı ben, izleyici ben.
Dünden razıyım abi bak.
Bir dakika bekle. Ben bir tane ben bir tane oyunu şaşırtmak istiyorum. Bir tane buradan ben premium açacağım. Evet, premiumda başını verdikten sonra bir parçacık, bir tane daha parçacık çıkarırım herkesin. Harmanladım, çormanladım. Dürüm artı şans, dürüm şans. Aşağı aklınıza gelen dürümle ilgili artılar yapın. Dürüm artı bardak, dürüm bardak. En iyisini kalp atacağım. beş yüz kırk basıyorum. Ben bakmak istemiyorum. Bir şey geldi, bakmak istemiyorum. Bir şey gelmemiş bu arada.
Neye geldi abi? Çok güzel.
Atölye, laboratuvar dedik. Uzi'ye girdik. altı tane materyalimiz var. Şu anda üçüncü seviyede. sekiz seviyeye kadar çıkıyor bu arada Uzi'miz. Gayet güzel. Zafer anı falan. E, on onu. Ama güzelmiş. Ölüm duyurusunu alıyoruz. Bunu da güzel bir şekilde yükselttik seviye dörde. <laughs> Vallahi güzeldi. Hızlı bir şekilde Livy'ye geçelim. Bir de orada bakalım nasılmış Uzi'mizin yağma sandığı, oynayışı falan hep birlikte bir görelim.
Moda doğru.
Doğru bir atlayalım. Biraz geciktik. Ee, ya benim hesabım olmadığı için tuş ayarlamaları yaptım hızlı bir şekilde. Yapmam gereken tek şey Uzi'yi bulmak. Uzi'yi bulduğumu bu iş bize derken Uzi'yi buldum. Bir tane Uzi buldum. Hatta iki çift Uzi buldum. Bir çift. Evet, tuşlar çalışmıyor. Biraz böyle zorluk çektiği zaman olsun. Adam vurabilecek miyim acaba bu hassasiyette? Karşımızda botu gördük. Sonunda, sonunda şu rütbesiz modda bir tanesini bulabildik. İyice dibine gideceğim. Dibine gidip bakalım. Gel buraya botçuk. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ahmet abi sen. Şöyle bir kafasından vuralım. Bitirme emojisini hep birlikte görelim şimdi. Oğlum çok iyi lan. Siz görmediniz değil mi?
Efsane.
Allah çarpsın çok iyi.
Efsane.
Ben kendi hesabıma mı çıkarsam acaba ya? Şu arabayla gel bizi götür. Bekle, nereye gidiyorsun? <laughs> Ben almadın.
Gidiyor.
Ha doğru ya, ben arabayı süremedim. Ben ne biliyorsam. Ayarlar benim ayarlarım olmadığı için gençler. Sıkıntı yok. Şöyle hızlı bir şekilde bir tane daha fight bulalım.
Abi görmedim.
Haydi.
Dön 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 dön.
Gel gel. Bak şimdi bak gel gel. Nasıl çıkıyor üstten. Bekle. Bak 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 üstten çıkana bak. Oğlum çok iyi lan birader.
Oha!
Abi var bu felaket bir şey ha.
Allah çarpsın çok iyi. Ben şuradan hemen enayiler orada konuşurken ben de şunu.
İyi ki almışım bunu ya.
<laughs> Harbi güzelmiş bu arada. Allah güle güle. Ya da ağlıya ağlıya kullan sen ya. Sen tanıdıksın. Alın içine de girelim. Ya öldürürüz ya öldürürüz.
Abi çatıda bir çatıda bir gördüm, çatıya vur.
Vallahi. Ha nerede?
Çatıya vur.
Ananı bu ne lan? Böyle hassasiyet mi olur amına? O ne biçim hassasiyet amına?
Abi tut.
Ses üstümüz.
Watch out!
Eren üstümüz.
Geldim.
Help!
Oğlum bunun çocuğu ya.
Eren.
Teammates can still recall you.
Abi niye çekti lan bu direkt?
Direkt geldi çekti. Çünkü adı Bumblebee.
Eren üstümüz dedim lan adam.
Bumblebee sesim geliyor mu? Ha? Sesim geliyor mu? Onu ne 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 koyayım.
Abi. Sağa geldi.
<laughs> Neyse gençler siktir et boş ver. Bu arada Uzi'yi beğendim. Adamlar hakkını vermiş. Normalde bir M dört buz diyarını seviyorum. Bir de Uzi'nin bu buz muhabbeti harbiden güzel olmuş. Bir de sekiz seviye yükseltilebilmesi güzel. Allah herkese isteyenlere nasip eder umarım. Aşağı like, aboneyi yapıştırın şimdiden. Sizlerin de inşallah böyle güzel Uzi'leri olur. Ee, Ahmet abi, Eren çok teşekkür ederim. Videoya geldiler. Bunlar da bizim ekipten bu arada. TikTok, diğer sosyal medya hesaplarımızı açıklamadaki linkten bulabilirsiniz. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlara istediğiniz tarz videoları, içerikleri yazabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.